Fiyatı, tutarı ne kadar tahmin ediyorsunuz? Tam tamı tamına üç yüz trilyon Sayın, Sayın Bakanım. Bakanlığımız kırk trilyonluk bir müze yapıyor arkadaşlar. İl Özel İdaresi yirmi beş trilyon kamulaştırma, şuradan geçen su içinde on sekiz trilyon ihalesi yapılmış. Yani ortalama kırk beş trilyon. Özel sektör tam yüz on trilyon para harcamış. İş merkezi yüz trilyon, Hilton Oteli on trilyon. Yani bu mezarlıklara girebilir miydiniz? Dua ederdik ya kışın bir yakınımız ölmesin diye. Çünkü kışın içeriye girdiğimiz zaman eve gitmemiz mümkün değildi. Niye de konuşmamızda söyledim. Sayın Bakanımızın gelişi gerçekten bizim için bir, bir şans. Ona öğretti, ona ne kadar teşekkür etsek azdır. Alkışlayın lütfen onu. Gerçekten teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz sağ olsun. Ne diyorsak diyor başkan, hemen bir heyet kuruna çok teşekkür ediyorum. İl Özel İdaresi Genel Sekreterine, İl Genel
Çok değerli belediye başkanımız, il başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, değerli gençler, Şanlıurfalılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün günübirlik olarak, aslında düzenli olarak her ay üç gün geldiğimiz Şanlıurfa'ya, bugün Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanı, bölgedeki bütün oda başkanları, Diyarbakır, Mardin, Gaziantep, Şırnak, say sayabildiği kadar bütün illerin oda başkanları Şanlıurfa'dalar. O vesileyle Ticaret Sanayi Odamızın yeni hizmet binasını açmak için ben de Ankara'dan bu heyetle birlikte Şanlıurfa'ya geldim. Ticaret Sanayi Odamızın hizmet binasının açılışını gerçekleştirdik. Orada iş adamlarımızla konuşmalar, değerlendirmeler yaptık. Size ben iki yıl önce Şanlıurfa'da ciddi yatırımların olacağını söylemiş idim. İnşallah bu yatırımlar neticesinde Şanlıurfalıların işe, aşa Şanlıurfa'yı terk ederek değil, Şanlıurfa'da aş ve iş imkanını elde edeceklerini söylemiş idim. Çok şükür birinci organize sanayi bölgemiz doldu. İkinci organize sanayi bölgemizin altyapı çalışmaları devam ediyor. Orada da doluluk oranı çok yüksek. Cuma günü belediye başkanımız, valimiz, bütün yetkililerimiz İstanbul'a geliyorlar. Orada yapacağımız İstanbul'daki toplantıda tekstil sektörü, konfeksiyon sektörü üç yüz elli dönümlük yerde kümelenme dediğimiz bu üretimlerin Şanlıurfa'da gerçekleşmesiyle ilgili İstanbul'da bir toplantı yapacağız. Deresinin bu şekilde bir görüntüsü, şehrin ortasından geçen bir derenin böyle bir görüntüsü olmamalı. Burası bizim ailece, çoluğumuzla, çocuğumuzla akşamları gezinti yapabileceğimiz, kokusundan değil güzelliğinden istifade edeceğimiz, olumsuzlukların değil olumlulukların hakim olduğu ve nereye gidiyorsun dendiği zaman çocuklarla Karakoyun Deresi'nde şöyle yukarı aşağı doğru bir akşam turu atacağız diyebileceğimiz güzel bir mekan olması gerekiyor. Şanlıurfa'ya yakışan bu. Şanlıurfalılara yakışan bu. Meydanlardan bir tanesi daha. Samsat Meydanı'nın yıkımını gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz. İşin sahibi yok. Efendim hayırlı uğurlu olması temennisiyle butona basıyoruz. Ya Allah bismillah diyoruz. Şimdi, şimdi e, konuşma zamanı değil. Ne diyorum iyi dinleyin. Şimdi ne? Konuşma zamanı değil. Şimdi birlik zamanı olun da şu takım şu vadiyi atlatın, o zaman konuşacağız. Kim yapacak onu? Arkadaş. Şimdi tekere çıkıyor. Çünkü yanında dururuz biz ya. El, el ver. Aman bakalım. Biraz Biraz indir bir de. Aynen. Sayın Bakanım. Biraz, biraz indir Ömer. Ömer.
Babanın eseri, babanın.
Onarılması, caminin onarılması. Ne var cami eski eski. Ha.
Bir süre buraya gelip kalmış burada. Babasının o diğer yaptığı binalar.
Eskiden bina olmadığına göre. Şimdi tabii e, İbrahim Tatlıses iyi bir ses, iyi bir sanatçı. E, Şanlıurfalı olması ve Şanlıurfa'da eski Şanlıurfa diyebileceğimiz bu tarihi mekanların yanındaki bir mağarada dünyaya geldiği ve bir müddet burada yaşadığı şeklinde rivayetler var. Kendisi de aslında görüştüğümüzde bahsetmişti bize. Bu mağaradan bahsetmişti. Ee, o günün şartlarında, yani belki kırk elli yıl önceki Şanlıurfa şartlarında, Türkiye şartlarında e, bir tabloyu görüp bugün Türkiye'nin geldiği, bugün Şanlıurfa'nın geldiği e, noktayı mukayese açısından e, son derece e, önemli. Hepimizin çocukluğunda yaşadığımız benzer e, birçok e, olaylar, enstantaneler var. Belli ki çileli bir yolculuktan sonra Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçı noktasına gelinmiş. E, kutlamak gerekiyor. Bu mağaradan çıkıp Türkiye'de e, belli bir noktaya gelmek kolay bir hadise değil. Herkese nasip olmaz. E, onun için bizim için de değişik bir atmosfer oldu.
Sayın Başkanım, peyzaj çalışması dahilinde.
Takriben otuz metrekare falan yok yani.
Evet.
yirmi otuz metrekarelik bir mağara.
Doğru. İki tane efendim yani.
İşlenmiş.
Peyzaj çalışması yani.
Tabii yani e, özellikle gelen vatandaşlar dışarıdan e, Urfa'yı ziyaret etmek isteyen vatandaşlar Urfa'da e, Tatlıses Mağarası'nı görmek istiyorlar. Bu bağlamda da biz bu güzelliği inşallah buralara kadar getireceğiz.